Arkadaşlar merhaba. Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım. Birinci cümlede ünlü düşmesine ve daralmaya uğramış bir sözcük vardır. Arkadaşlar sözcüğümüz şurası ilerliyordu. Şimdi bu sözcüğümüzün kökü ileri ismi. İleriden ilerlemek olunca isimden fiile dönüşür. Burası isim kökü. Burası isimden fiil yaptı. İsimden fiil yapım eki. Ve buradaki i ne oldu? Düştü. Şimdi ünlü düşmesi var. Şimdi ilerlemek oldu. A, E ile biten fiillere ben yor ekini getirdiğim zaman buradaki A, E ünlüleri I, I, U veya Ü'ye dönüşür. Biz buna da daralma deriz. Ünlü daralması. Arkadaşlar ilerliyor, ilerliyor oldu. Daralma da var. A seçeneğinde söylenen doğrudur. İkinci cümlede yalnızca bir sözcükte ses olayı vardır. Evet arkadaşlar bu da doğrudur. Çünkü tek ses olayı görülen sözcük nehrin diye geçen sözcük. Arkadaşlar nehir, nehrin ünlüyle başlayan ek aldı. Buradaki i ünlüsü ne oldu? Düştü. Bu da doğrudur. Üçüncü cümlede ünsüzlerle ilgili yalnızca bir ses olayı örneği vardır diyor. Arkadaşlar bu yanlıştır. Nedenini söyleyeyim. Şurada bir ses olayımız var. Bir de şurada bir ses olayımız var ünsüzlerle ilgili. Adım sözcüğünün kökü atmaktır. Biz ayağımızı atarız. Ayağımız yere temas ettiği zaman onun adı adım olur. Adım atacak diyor. Atmaktan adım oldu. Yani burası fiil köküydü. Şurası fiilden isme dönüştü ve T de D'ye dönüştü. Burada bir yumuşama var. Ünsüz yumuşaması. Kalmamıştı. Bakın arkadaşlar. Kalmamıştı. Bakın burada bir ses olayı var. Kalmamış Fıstıkçı Şahap'taki F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzlerinden biriyle bitiyor. Bu ünsüzlerden biriyle biten kelimelere yine biz Ç veya T veya K ünsüzlerinden başlayan, ünsüzleriyle başlayan bir ek getirelim ki getirdik burada. Biz buna ne diyoruz? Biz buna benzeşme yani ünsüz sertleşmesi diyoruz. Gördüğünüz gibi kalmamıştı. Yine sert bir ünsüzle başlayan bir ek getirdik. Burada iki ses olayı var. Yani C seçeneğinde söylenen yanlıştır. Dördüncü cümlede türetilirken ünsüz düşmesi görülen bir sözcük kullanılmıştır. Türetilirken demek yapım eki alırken demek. Kelimemiz şurada yükselen. Arkadaşlar kelimemizin kökü yüksek. Yüksek bir isim. Yüksekten yükselmek an ende sıfat fiil. Yüksek isim kökü, yükselmek isimden fiil yapım eki. Şimdi bu sözcük isimden fiil yapım ekini alırken ünsüzünü ne yapacaktır? Kaybedecektir. Türetilirken demek yapım eki alırken ses kaybetmek demek. İşte yapım eki alırken ünsüz kaybı oldu. Bu da doğru. Beşinci cümlede türetilirken ünlüsünü kaybetmiş sözcük vardır. Arkadaşlar orada şöyle bir sözcüğümüz var. Ayrı. Sözcüğümüzün kökü ayırmak. Ayırmak bir fiil, ayrı bir isim. Ayırmak fiil kökü, ayrı fiilden isim yapım eki. Şimdi fiilden isme dönüşürken yani türetilirken yani yapım eki alırken ünlüsünü kaybetti mi? Kaybetti. Bu da doğrudur. Cevabımız C seçeneğidir arkadaşlar.